Durursun.
Orada burada çalışarak büyük dedim. Bir tane dolandırıcı geldi, beni çarptı gitti böyle. Kredi çektirdiler, oradan bankadan havale ettirdiler. Altınlarımızı bozdurdular, öyle gitti. Ne yapacağız ben de bilmiyorum.
Kışı nasıl geçireceğim diye düşünüyor. Zeri zefil.
E, motorumuzu da sattıktan sonra neyle yapayım ben çiftçiliği? Nasıl geçineceğim, ne yapacağım ben de bilmiyorum.
Elin yüzünü de sil. Bunlar gelip geçecek, hiç üzülme. O şerefsiz utansın. Biz yine beraber kazanacağız onu.
Dolandırıcılar benim T C'mi, kimlik numaralarımı ele geçirmişler. Ailemle benim. Kredi çektirdiler. Akşam altınların ve paraların geri dönecek dediler bana. yedi yüz elli bin liraya yakın dolandırıcılara para kaptırdım. Operasyon var dediler. Gizlilik içinde sürüyor. Sakın kimseye bir şey söylemeyin. Eve de kimseyi almayın dediler. Biz operasyon bittiği zaman size haber vereceğiz ve her şeyiniz geri dönecek dediler. Akşam oldu. Aradım o numarayı, bizi arayan numarayı ve bir daha cevap gelmedi. Gelmeyince ben hemen polise koştum. Dedim böyle böyle benim dedim bu numara aradı. Ben komiserim falan diyerekten dedim. Akşam dönecek her şeyiniz diyerekten dedim beni. Onlar dedi ki amca siz dolandırılmışsınız dedi. İfademi aldılar. Ben o dolandırıcılar gibi şerefsiz birisi değilim. Ben şerefli Türk çiftçisiyim. Ben çok kötü durumdayım. Cumhurbaşkanımdan yardımlarını bekliyorum. Ben mecbur kaldım bu kredi borcumu ödemek için emektar traktörümü satlığa çıkarıyorum. Sayın Cumhurbaşkanım bana yardımcı olun. Çok kötü durumdayım. Bana yardımcı olun. Polisim mülüsüm dediler. Beni kandırdılar. Bilmiyor. Bir anda gaflete kapıldım. En kısa zamanda bu dolandırıcı şerefsizlerin yakalanıp adalete teslim olmasını istiyorum. Sayın Cumhurbaşkanım.
Aç kapımızı.